Topla dedi.
Öyle de geçilir mi?
Allah! Oh. Ah kızım.
Sular devrildi. Gölgeye alayım. Topla kızım kozalakları. Yakarız.
Şöyle yer temiz zaten, indireyim.
Temiz ya, buraya indirebiliriz.
Topla kızım, yakarız o kozalakları. Geç önümden.
Sanki var ya, bahar gelmiş de kuşlar ötüyor, hava güneşli sıcak ya.
Ay çok güzel.
Ver kızım. Nerede inneler var? Yok kızım, inne bu. Ot ot. Gel. Ot kızım, ot. Kızım oradakilerini topla Hafsa. Duymuyor ki. Duymuyor.
Sıcakladın mı?
Sıcak ya. Şunu açayım şuraya. Tamam. Al.
Ben oyun yapacağım baba.
Tamam tamam yap kızım. Oyna kendini. Al bak burada da var. Al. Yeter mi? Tamam hadi.
Oh.
Oyunda bak. Ben bir şey getirmeyi unuttum. Sabahla getirmeyi unuttum.
Kızım fazla yaklaşma, tamam mı dereye?
Bunu biz mi bastık? Çamur olmuş.
Büyük ihtimalle aynı oldu.
Geçen katlarken mi?
Sileriz.
Bak sana bir şey.
Ay benim güzel kızım, teşekkür ederim. Bu en güzel çiçek bu.
Bak yine ben alayım.
Ay gene mi getirdin kızım? Teşekkür ederim kızıma.
Yine kalktı anne sana. Ne?
Bakayım. Ver.
Serdin mi halıları?
Teşekkür ederim kızım. Yok hayır, sermedim daha.
Neyi bekliyorsun yavrum? Hadi.
Anne sana bir şey getirdim. Bu bizim butumuş anne.
Çek. Çek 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 çek. Tamam. Heh. Çık. Dur fazla kenardan gitme. Düşen. Atlama, tamam mı? Ne buldun? Çek.
Açıldı mı?
Hı, açıldı.
Tamam. Şuraya.
Nasıl koyacağım?
Aha.
Ne oldu?
Kapanıyor. Şöyle. Tamam. Alsın böyle.
Sabitleyeceksin.
Bunları şimdi sabitlerim. Tamam. Şunların kazıklarını çakayım şuradan.
Şu yani.
Tamam. Tuvaletiniz hazır. Var mı kızım?
Ne?
İhtiyacın var mı?
Evet.
Gel yap o zaman. Tamam.
Önce babamı baba.
Şunu da açalım. Tamam.
Önce şunu açalım oğlum.
Heh, tamam kızım. Çıkar borularını.
Buralarını.
Çıkar kızım. Şu üstten alacaksın şunları önce. Heh. Onu da ver. O öyle değil kızım.
Bir de
Öyle değil o.
ya bu.
Hı. Çıkar yavrum. Hı. Tamam.
Burayı.
Taktın mı?
Heh, tamam.
Bak bak bak, dur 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 dur. Çek hadi. Şu. Bak bunun bu borusu böyle. Bunun üstünde bir şey var. Ne bu?
O şey herhalde hava geri basma, rüzgar engelleme.
Hı.
Bunu doldurdun mu anne? Ne minicik odun vardı.
Aa, senin topladığın odun.
Pacaya takamadım pacayı. Paca olmadı. Böyle bir şey yap.
Çekiyor şu an ya, iyi yanıyor ha.
Çekiyor değil mi?
Bu yansın. Bu yansın.
Tamam ya, var odun dolu anneciğim, birazdan koyarız, tamam mı?
Önce bana.
Gel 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 gel.
Ha, bir şey eşelemiş burayı.
Eşelemiş aynı. Ya, tilki eşelemiştir bence. Gel gel gel.
Gelemiyorum.
Al tut gel. Allah tut kızım. Gel. Gel. Normal yolu bırak, oradan gel kızım.
<laughs>
Gel.
Kızım ben bile buradan zor çıkıyorum sen.
Tut tut ayağı kavuşun.
Ha, dur.
<laughs> Bak burada da var bir şey. Görüyor musun? Bu karınca yuvası gibi ama.
Ha.
Böyle de karınca yuvası olmaz.
Yok, bu kadar büyük olma.
Başka bir şey.
Bir şey eşelemiş.
Devrilen ağaç da yok yavrum. Gel. Gel. Atla.
Hadi hayatım. Orucumuzu açalım.
Açalım.
Gel kızım. Bitti mi uyku? Hadi sofraya oturalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Senin tabağın. Allah kolumu sokuyordu fazla. Besmelenizi çektiniz mi? Acaba? Bismillahirrahmanirrahim.
Ablam da
Tamam getiririz. Bir şey olmaz şimdi. Şöyle.
Bak bakayım pilava kızım. Olmuş mu?
Kızım kurabiyeni alsana burada. Al. Şu masayı bir silelim. Hadi patlatalım kızım mısır.
Bak. Patlatalım. Mısır patlatma geldi. Anne patlatalım.
Hadi.
Hadi ya. Ben elimle koyacağım.
Tamam ben sana göstereceğim, yardım edeceğim. Ver tencereyi.
Verdim.
Yağ koyacağız şimdi.
Tamam.
Dikkat et sen yaklaşma. Önce mısırın yağısı.
Anne anne.
Allah.
Oy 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 oy.
Allah.
Üstüne gelecek.
Allah. Nerede çocuğum? Nereye fırladı o? Nereye gitti o? Onu bul kızım.
Bak ki babana bak.
Aha burada. Nereye gitti o?
Aşağıda aşımda.
Ağzında mı?
Gittim bitirdim onu.
Sıcak kızım. Gel.
Allah aşkına.
Aa bak buraya gelmiş bir tane boş.
Açma açma.
Ama.
Tamam. Bak.
Atlamadı.
Ne yapayım?
Bana ver.
Böyle açayım mı?
Açma.
Açmayayım mı?
Evet.
Neden?
Ama da şuraya açayım ben. Onlardan da oradan gider. Mısır.
Mısır oradan gider kapıyı açarsa. Baksana hep buralara sıçramış kızım.
Aferin babana.
Kızım.
Heh.
Boya sürüyor.
İlemi yaktı. Ben ilemi yaktım.
Bak buranın da boyası çıktı. Dedin ya.
Hı, ısındı ya.
<laughs>
Babacığım ama ben
Aç. Şimdi.
Hayır.
ay diyor. Ay diyor. Açma açma açma. Hayır diyor anne. Hayır diyor.
Hayır mı diyor?
Evet. Annen hayır diyor.
Lan gel lan. Gel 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 gel.
Ya aşkım ya. Çay koysana.
<laughs> Utanıyor, niye almıyor?
<laughs> Sıcak. Bakalım bakayım babanın çayını kızım.
Ortaya koyma da.
Çatıdayız. Bir şey kim almış?
Ha? Ne oldu? Yaklaştım yapmıştım nasıl? Ağzını aç atayım içine. Elimin ne kadar denk olduğunu göreceksin şimdi. Bir aç.
Ben biliyorum elimden.
Bir aç. Bir aç, bir aç. Bir aç hayatım.
Çay çay, dökeceğim çayı.
Ama şimdi sana atacağım.
Çekiyor muydu?
Ha, kışkırtma çekti.
Senin ağzını atacağım. Ben senin ağzını atacağım.
O
Babana kışkırtma çekelim.
Anne bitti.
Aynısından mı yapayım?
Evet. Önce şunu şuraya bırakayım.
Tamam. Gel hadi. Kıpırdama tamam mı? Acımasın.
Ayağım kapatıyor.
O kıpırda.
Ne?
O kıpırdasın.
Tamam. Şimdi.
Şöyle dur.
<laughs> Öyle yaptın anne. Ben ne yollayayım?
Tamam. Bitti. Bitti.
Ne? Ne yollayayım onu? Önce ne yollayayım? Başlattım. Şuraya başlayalım.
Çok yakın ama o. Biraz geri al. Geri gel biraz. Heh, tamam.
Hadi. İyi yapalım. Sen de yap.
Ayarladın mı?
Hayır, hayır. Baktım.
Gene mi çekiyorsun?
Evet. Gidiyorum. Ben şuraya gideceğim.
Hayır, hayır, hayır. Orası tehlikeli. Geri gel.
Şuraya
Hayır, dökülüyor annem onlar. Heh.
gideceğim.
O ne? Şimdi şurada sıkıştırır bak. Yerim ha.
Şimdi geç işte. Seni yedim. Ne oldu?
Kızım suyu niye attı? Suyu attı o bana.
Yok, sopa var elinde.
Ha.
Atla kızım babanın üstüne. Atla atla.
Getir onu. Ver.
Hafsa gel kahvaltını yap.
Babana yardım ediyorum.
Tamam et de gel kızım.
Tamam.
Getir onları.
Baba gelsene. Gelsin.
Onu da getir. Koy kızım. Tamam. Heh.
Tabağını koyayım. Sen bitti mi orucun?
Tamam. Tek
Ne orucu tutuyordun sen?
oruç tutuyorum.
Ne orucu?
Tek oruç.
Tekne.
Tek oruç.
<laughs> Tamam.
Tek oruç tutuyorum ben.
Tamam öyle olsun. Ah. Yediğin kadar ye, yemediğini sonra yersin güzel kızım.
Ne?
Hadi gidelim kızım.
Dedim.
Hadi gezmeye gidelim biraz.
Gel.
Gel. Oğlum!
Allah!
<laughs> Ya ya hepsi ıslandım, hepsi girdi içime.
<laughs> Girdi mi?
Evet.
Hopla dedi.
Öyle de geçilir mi?
Allah! Aha gidiyoruz. Gel gidelim, susamış kızım.
Şuradan dönüp öyle gidelim. Şuradan dönüp gidelim. Olur mu kızım?
Gel. Çok mu susadın?
Buranın deresi daha güzel.
Bu bir şey değil. Bu bizim yanımıza gelen su değil mi?
Ne olur? Tamam tut.
Ha, şuradan dolanıyor.
Gel tut.
Hı. Şuradan şöyle geçmemiş, şuradan şöyle yol oluşturmuş kendine.
Aç babacığım.
Açtın mı?
Açılmış.